I find a way to block it. I go la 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 la.
Merhabalar, bugün bir yaka mikrofonu yapacağım. Ee, bunun için eski bir kulaklığın e, mikrofonu kullanacağım. Gördüğünüz gibi ben parçaladığım için çıkardım. Ee, parçalar burada zaten. Ee, ben ayrıyeten şey kullanacağım. Ee, bunun kendi kabloları var. Ee, mikrofon, hoparlör tarzında kullanılan kablolar var. Onun haricinde ben bakır kablo kullanacağım. Bunu da bir adaptörden söktüm. Ee, geri dönüşüm olacak yani. Kablonun uzunluğu e, bir buçuk metreye yakın. Yapım aslında fazla uzun sürmeyecek. Birkaç dakika. Belki daha az. Kabloyu şimdi kenara alıyorum. Hatta tüm malzemeyi bir kenara alalım. Bu mikrofon sesi kaydediyor. Gördüğünüz gibi iki tane kutu var. Artı eksi. Çalıştığı zaman e, kabloyla jack'ı bağlayacağım. Bu jack'ın da içini açıp e, lehimlerini değiştirmem lazım. Daha sonra kabloyla hepsini birbirine bağlayıp deneyeceğim. Yani çalışacak yüzde doksan. E, bununla da şey yapabiliriz. E, gene bu da şeyden çıktı. E, kulaklıktaki mikrofondan çıktı. Bunda klips tarzı bir şey, mandal gibi bir şey yapacağım. Bükerek yakada kalması için. Yani şu şekilde yakada kalacak. O zaman hadi başlayalım.
Mikrofonun lehimi tamam. Şimdi jack'a geçiş yapacağım. Geçiş yapacağım. Onun için ilk önce jack'ı bir açmam lazım. Tamam, jack çıktı. Evet. Ee, şimdi doğru uçları birbirine lehimleyeceğiz. Lehimleyeceğim. Ya bunun hangisinin doğru hangisinin yanlış olduğunu anlamak için yani mikrofonu taktığımız yeri bakmamız lazım. Ee, şu şekilde çizgi diye taralı olan kısmı sarıya bağlamışız. O yüzden bu buraya gelecek. Tamam, diğeri ise buraya gelecek. Ciddi söylüyorum, telefona çıktı. Abi izle beni. Şimdi sana
Evet, jack'ı bağladıktan sonra elektrik bantı ile etrafını kapladım. Şimdi mikrofonu geri kasasına koyacağım. Son görüntü bu oldu yani.
Kablosunu değiştirmiş olduk. Ee, daha kaliteli oldu aslında. Ee, silikonun ısınıyor. Isınsın, daha sonra bunu da yanına yapıştırıp yani direkt yakaya takılabilir bir şey yapacağım. Ee, bu video bu kadardı. Tekrar merhaba. Yaptığım mikrofonun e, denemesini yapacağız şimdi. Bilgisayardan ses kaydedicisini açtım. Önce jack'ı takıyorum. Gördüğünüz gibi direkt algıladı. Bunu mikrofon olarak ayarlıyorum. Ee, videonun bundan sonraki sesini e, yaptığım mikrofonla kaydedeceğim. Yaka mikrofonuyla. Deneme bir iki üç, deneme bir iki üç. Ee, bundan sonrası dediğim gibi yaka mikrofonuyla kaydedilmiştir. Ee, videoların devamlılığı için beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.